Gülhane'den Sirkeci'ye inen yolun üstünde Osmanlı Zadeler tatlıcısı bin sekiz yüz yetmiş dokuzdan beri Osmanlı'dan bu yana yapılan tatlı çeşitleriyle turistlere ve bizlere hizmet vermekte. Evet, ve inanılmaz tatlılar. Hangisini yemeliyim sizce? Sizce hangisini yemeliyim? Hepsi çok güzel. Hmm, hoş bulduk. Bir tane şu, bunun adı nedir? Hı hı. Bir ondan, bir tane de fıstıklı. Şöbiyet, evet. Hı hı, fıstıklı. Bir de bunun adı nedir? Midye. Bir tane de ondan alayım. Ay hepsi çok güzel ama benim hepsini yeme gibi bir durumum yok. İnanılmaz güzeller. Osmanlı zadeler.